Ee, tabii Çakıcı Kıbrıs'ta ne yapacak? Herkes bunu konuşuyor. Ee, uyuşturucu işi yapacak. Ne işi yapacak? Kokain işi. Erdoğan'ın verdiği işi yapacak yani. Ee, Çakıcı'nın e, bu yaştan sonra e, aslında Cihan Çakıcı şu anda e, Ataköy'de onun veliahtı. Siz Alaaddin Çakıcı Kıbrıs'a emeklilik tatiline gittiğini zannediyorsunuz. Büyük babayı. Onun yeğeni Cihan Çakıcı şu anda yerine geçti. Ataköy'lerde mafya sistemini oluşturuyor. Ataköy'lerde. Cihan Çakıcı. Hedef gösteriyorum ben. İhbar ediyorum polise, savcılara. Cihan Çakıcı'yı yakalayın. Harem kurmuş şerefsiz. Uyuşturucu işi yapıyor. Mersin'e gelen uyuşturucular Cihan Çakı, Çakıcı, Çakıcı'nın paravan şirketlerine ait. E, Cihan Çakıcı'yı yakalayın. bin üç yüz kilo Mersin'de buz içinde bulunan kokainler Cihan Çakıcı'nın. Ataköy'lerde. Haremi de var. Gidin yakalayın. Bak bir kıyak daha geçtim size. Adres de veriyorum polise, savcıya. Olayları çözme konusunda ben çok iyiyimdir. Ee, her tarafta içeride adamlarınız olacak. Köstebekleriniz olacak. Olayları çözüyorsunuz. Ülkemizde polise, savcıya, hakime falan gerek yok. İyi gazeteciler olsa bütün olayların üstü çözümlenir. Siz gazetecileri kaybettiniz. Bu nedenle olaylar çözümlenmiyor. Çünkü İsmail Saymaz da gazeteci değil, Ahmet Hakan da gazeteci değil, Veys Ateş de gazeteci değil. İbrahim Karagül mü gazeteci? Abdurrahman Dilipak mı gazeteci? Aman yani. Hayatında hangi haberi takip etmiş? Hangi gazeteciliği yapmış? Yalaka bunlar. Rejim yalakası, Erdoğan'ın soytarısı, palyaço. Biz bunlara e, dal kavuk e, soytarı diyoruz. Palyaço. Palyaçoların e, yani reisi güldürmekten başka işleri yoktur. Onlar sadece palyaçoluk yapar. Soytarılık, maskaralık yapar. E, görevleri Erdoğan'ı güldürmek. Siz gülüyor musunuz bu soytarılara? Gülüyorsunuz, zevk alıyorsanız bilmiyorum. Mübariz Gurbanoğlu, benim marinama çöktünüz, marinayı istiyorum balımı diyor. Erdoğan'a, Süleyman Soylu'ya söylüyor herhalde. Mafyalara söylüyor. Gücü yetmemiş Mübariz Gurbanoğlu, Türkiye vatandaşı. Ee, Büyük Reis Mübariz Bey'in malını ver. Ekber Bey kızıyor.
Ekber kim? Azerbaycan Konfederasyonu Başkanı beni aradı. Kaç gündür video gönderiyor. Kaç aydır Mübariz Gurbanov'la ilgili. Ee, siz Azeri vatandaşı, Türk vatandaşı Mübariz Gurbanov'un malına çökemezsiniz. iki milyar dolar bu adam kurmuş orayı. Almış mezbelikken marinayı, parasını harcamış. Siz Telman İsmailov'a çökemezsiniz. Adamın hala yüz elli milyon doları kalmış. üç milyon dolarına çök, üç milyar dolarına çökmüşsünüz. Adam zor tahsil etmiş sizden. Söke söke üç milyar dolarına çökmüşsünüz. Telman İsmailov'un e, biliyorsunuz Mardan Plaza'da yüz elli milyon dolar hala vermiyorsunuz. Bu nasıl bir hırsızlıktır? Sayın Erdoğan, Sayın Soylu. Neden Azeri kardeşlerimize çöküyorsunuz? Biliyorsunuz ben hanım köylüyüm. Hanım Azeri olduğu için Azerbaycanlı kardeşlerimizin de hakkını savunmak benim boynumun borcudur. Telman Bey'in, Telman benim kayınpederin adı bu arada. Telman. Almandır aslında ismidir. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'yı tutan e, Sovyetler Birliği zamanında çocuklara Telman ismini. Bir Alman kahramanı, kahramanı bu Telman. Benim kayınpederin adı. O yüzden biz sakıncalıyız zaten. Kayınpederden de sakıncalıyız. Telman. Telman İsmailov e, bir oligark ve zengin biri. Yani malına çökmek, adamın servetine çökmek e, şerefsizliktir, itliktir. Lütfen, lütfen rica edirem, hayış edirem, döne döne hayış edirem. Bu şerefsizliklere bir son verin. E, hakları gasp ettiniz, insanların malını çöktünüz. E, acaba siz gergedan olabilir misiniz? Godzilla demiştik de, bir de gergedan bulunmuş Çin'de. Çin'de bulunan e, gergedan, şöyle bir gergedan, iki yüz altmış beş e, milyon yıl önce yaşamış. Boynu uzun, her şeyi yiyor, doymuyor, obur. Bu gergedan acaba genetik olarak Erdoğan'ın ve A K P'lerin genetiğinde yaşıyor mu? Siz gergedan mısınız? Nesli tükenmiş gergedan mısınız kardeşim? Buna, bu ne oburluktur ya? İştahı, iştahınız doymuyor. Haramlar yiyorsunuz. Haram zıkkım olsun.
Gergedanların soyu tükendi. Henüz bu, tabii hiçbir şey ölmez, form değiştirir. Gergedanlar da yaşamaya devam ediyor. Bu gergedan öldü. Yani bu gergedan tipi dünyaya uygun değil. O yüzden Allah-u Teala nesline son verdi ve dönüşüm geçirdi, evrim geçirdi. İyi günler arkadaşlar.